Pınar Kılıç, yabancı ortak geldi. Reklamcılıkta kurumsallaşmamışsanız sonunda ölmeye mahkumsunuz. 1942 yılında İstanbul'da doğan Pınar Kılıç, Avusturya Lisesi'nden sonra Robert College Business School'a girdi ve pazarlama bölümünü bitirdi. Aynı üniversiteden tüketici davranışları konusunda MBA aldı. Robert College'de okurken o yılların iki büyük ajansından yeni ajansta yaz aylarında araştırma konusunda çalışarak reklamcılıkla tanıştı. 1964 yılında iki sınıf arkadaşı Ahmet Durul ve Yakup Barov ile Pars adlı araştırma şirketi kurdu. 1972 yılına kadar çeşitli ajanslara araştırma konusunda danışmanlık yaptılar. 1960'lı yılların sonlarında Coca-Cola, Unilever, Pepsi gibi uluslararası şirketlerin Türkiye pazarına girmeye başladıklarını gören Pınar Kılıç, 1972 yılında reklam sektörüne geçmeye karar verir. Bir araştırma şirketi olan Pars'ı 1973 yılında McCann Erickson Worldwide ile ortak olan bir reklam ajansına çevirir. Pınar Kılıç 1992'de hisselerinin tamamını McCann Erickson'a satarak grubun Türkiye Başkanı olarak görevine devam eder. Pınar Kılıç Aralık 2005'te McCann Erickson'dan emekli oldu. İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak pazarlama dünyasındaki tecrübelerini öğrencilerle paylaşmaktadır.